Savaş sonrası dönem sona erdi. Almanya'nın dış ve Avrupa politikası kendini yeniden icat etmelidir. Eski dostlarımız olan Türklere hatırlama zamanı geldi. Almanya ile Türkiye'yi yüzyıllık bir dostluk, güven ve işbirliği bağı bağlamaktadır. Birinci Dünya Savaşı'nda silah arkadaşlığı yaptık ve günümüzde de NATO'da bu dostluğu sürdürmekteyiz. Milyonlarca Türk Almanya'da yaşadı. Birçoğu hala orada, diğerleri geri döndü ve bağlılık köprüsü oluşturuyor. Solingen'deki korkunç bıçaklı saldırının akşamında Türk arkadaşlarımla bir araya geldim ve Almanya'nın içinde bulunduğu durumdan dolayı gözlerinde dehşeti gördüm. Alman politikacıların bu muhteşem ülkenin bu kadar kötü bir duruma düşmesine nasıl izin verdiklerini sordular. Ulusları ulusal kimliği olmayanlar Atatürk'ü alıntılayarak yabancı devletlerin avı haline gelir. Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan ve Mevlüt Çavuşoğlu gibi politikacılar hızla değişen bir dünyada ulusal egemenliği korumanın ve siyasi hareket alanını genişletmenin mümkün olduğunu kanıtlamışlardır. Bu, 2001 yılındaki göçün merkezi zorluğu açısından vazgeçilmezdir. Çünkü bu modern halk göçü Orta ve Yakın Doğu'dan Türkiye üzerinden Almanya ve Avrupa'ya doğru akmaktadır. Birlikte bu göç dalgasına yol açan istikrarsızlıkları sona erdirebiliriz. Bunu sadece ele almamız ve istememiz gerekiyor. Bunun için doğru ortaklara ihtiyacımız var. Ama mesele sadece göçün önlenmesi değil. Geleceğin şekillendirilmesi, refahın korunması ve geleceğin fırsatlarından adil payımızı almak da söz konusudur. Türkiye artık bir gelişmekte olan ülke değil. Bugün itibarıyla İtalya'nın ekonomik gücünü geride bırakmış durumda ve 10 yılın sonuna kadar Fransa'dan daha güçlü bir ekonomik yapıya sahip olacak. O, modern teknolojilerin mobilitede, hava veya uzayda, turizmde ve hizmetlerde bulunduğu bir yerdir. Yüzyıllara dayanan bağlılık, mevcut güven ve ortak çıkarlar nedeniyle Türkiye ekonomik gelecek, siyasi istikrar ve göç önleme, yani yeniden göç konusunda ideal bir ortaktır. Suriye ve Afganistan'a geri dönüş, savaş sonrası dönem sona erdi. Öğrenilmiş siyasi kesinlikler artık geçerli değil. Gerçek dostları tanıma ve güvenin geliştiği bir temel üzerinde geleceğe doğru ilerleme zamanı gelmiştir. Eğer buna cesaret edersek, Almanya ve Türkiye birlikte gelişecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.